Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Adede halqike ve midade kelimatike ve ridâe nefsike ve zinete arşike ve mil'es semâi ve mil'el erdi ve mil'e beynehuma. Thumma ma ba'd. <clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ yestevil a'mâ vel basîr ve le'z-zulumâtu ve len-nûr ve le'z-zillu ve lel-harûr. İlâ âhir. <clears throat> Aziz kardeşlerim, muhterem müminler, bu haftaki sohbetimizde Ezan-ı Muhammedi'nin vaktine kadar Kerim kitabımızdan Fatır suresinin birkaç ayeti üzerinde duracağız. <clears throat> Tevfik ve yardım Allah'tandır Celle Celaluhu. Aziz kardeşlerim, ilk okumak istediğim ayet on dokuzuncu ayet. Cenab-ı Rabbül Alemin on dokuzuncu ayetten itibaren üç ve dört ayette bazı kavramları, bazı şeyleri birbiriyle mukayese ediyor, birbiriyle karşılaştırıyor. وَمَا يَسْتَوِي الْاَعْمَى وَالْبَصِيرُ. <clears throat> on dokuzuncu ayeti kerimede Hazreti Allah amanın ve gözleri gören, iki gözü de gören kişinin hakikatta bir olmayacağını bizlere haber veriyor. Birbirine eşit olmadığını, ama bir kimseyle <clears throat> doğuştan veya sonradan iki gözünü de kaybetmiş bir kimseyle iki gözü olan ve net bir biçimde gören bir kimsenin aynı olmadığını, eşit olmadığını, birbirine müsavi olmadığını bizlere haber veriyor. Cenab-ı Hak bu mukayeseyi neden bu şekilde yaptı ve sonraki mukayeseleri neden birbiriyle karşılaştırdı? İnşallah bunun hikmeti üzerinde de duracağız.
Hemen bir sonraki ayeti kerimede bu karşılaştırmalı kavramları görelim ki Cenab-ı Hakk'ın hangi kavramları birbiriyle mukayese ettiğini, hangi zıt kavramları birbiriyle mukayese ettiğini ve murad-ı ilahinin buradan ne olduğunu inşallah anlamaya gayret edeceğiz. Vele zulümatu velen nur. Karanlıklar ve nur da birbirine eşit değildir. Birbirine denk, birbirine müsavi, birbiriyle aynı değildir. Zifiri karanlık ile ışık, nur, aydınlık elbette ki birbiriyle denk, eşit, müsavi, aynı değildir. Velezzillu velel harur. Gölge ile yakıcı sıcak da hiçbir gölgesi olmayan çıplak güneş altında öğlen vaktinde Ağustos ayında güneşin tam zirvede, tepede olduğu ve hiçbir gölgenin olmadığı bir yer ile sıcak ile, kavurucu sıcak ile koyu gölgeli <clears throat> bir yer elbette birbiriyle eşit, birbiriyle aynı değildir. <clears throat> Hazreti Allah Celle Celaluhu dördüncü karşılaştırmasında diriler ile ölüleri karşılaştırıyor ve buyuruyor ki ve ma yestevil ahya'u velel emvat. Diriler, yaşayanlar <clears throat> ve ölmüş olanlar, ölmüş olanlar, ölüler birbirine eşit, birbirine denk, birbiriyle müsavi ve aynı değildir. Evet, şimdi Cenab-ı Hak burada ne yapmış oldu bu dört ayeti kerimede? Dört hususu birbiriyle mukayese etmiş oldu. Okumuş olduğumuz bu ayetlerde birbiriyle ne yapmış oldu? Dört hususu dört ayeti kerimede birbiriyle karşılaştırmış oldu. <clears throat> Şimdi bakalım Cenab-ı Hak aziz kardeşlerim topluca göz attığımızda okuduğumuz yerlere neleri birbiriyle karşılaştırdı ve niçin karşılaştırdı? Murad-ı ilahi nedir? Bu karşılaştırmaların ardında yatan murad-ı ilahi nedir?
Görenle görmeyen, karanlıklarla aydınlık, gölgeyle kavurucu sıcak, dirilerle ölüler birbirine eş değildir. Birbiriyle aynı değildir. <clears throat> Evet, Cenab-ı Hak sonraki ayeti kerimeden de anladığımız kadarıyla <clears throat> burada bir dalalet ve hidayet karşılaştırması yapmaktadır. İman ile küfür arasında, iman ile şirk arasında, hidayet ile dalalet arasında, doğru yola erişmiş olmakla, ermiş olmakla doğru yola ulaşamamış ve sapkınlık içerisinde, dalalet içerisinde kalmış olmak arasında mukayeseler yapıyor ve bunların birbiriyle aynı olmadığını bizlere haber veriyor. Çarpıcı bir şekilde, akılda kalıcı bir şekilde bizlere haber veriyor. Bu hususlarda düşünmemizi istiyor. Cenab-ı Hakk'a göre <clears throat> eğer bir insan kendisine gönderilen peygamberi dinlememiş, anlamamış, ona itaat etmemiş, uymamış ise onun getirdiği mesajı, ilahi mesajı, ilahi buyruğu kabul etmemiş ise Cenab-ı Hakk'ın varlığını ve birliğini kabul edip peygambere tabi olmamış ise, şirki ve küfrü tercih etmiş ise, ki tercih edebilir, bu onun en doğal, en tabi hakkıdır. Çünkü Cenab-ı Hak la ikrahe fid-din buyurmak suretiyle dinde ikrah yoktur, yani dinde zorlama yoktur buyurmak suretiyle femen şâ'e fel yu'min ve men şâ'e fel yekfur, dileyen iman etsin, isteyen de inkar etsin demek suretiyle tam bir serbestiyet, tam bir hürriyet ve özgürlük getirmiştir iman noktasında. İnanma ya da inanmama noktasında. Ve ma aleyke illel belâg buyurmak suretiyle bu işi iyiden iyiye perçinlemiştir. Yani sana düşen ya Muhammed aleyhisselam ancak ve ancak tebliğ etmektir. Senin vazifen tebliğdir. Başka bir şey değil. Zorla hiç kimseyi mümin yapamazsın, Müslüman yapamazsın. Ancak anlatırsın. Kabul ederse eder. Etmezse kendi bileceği iştir. İşte burada aziz kardeşlerim, bir insan peygambere tabi olursa, bu dört kavrama göre konuşuyoruz. Karşılaştırmalı aslında burada sekiz kavram var. Dört dört, sekiz kavram olmuş oluyor.
Çünkü görenle görmeyen, karanlıklarla aydınlık, gölge ile yakıcı sıcaklık, dirilerle ölüler. Evet, bu kavramları tadat ettiğimizde sekize bali olduğunu görüyoruz. <clears throat> O zaman hülasa-i kelam, ez cümle, Cenab-ı Hak ne demiş oluyor aziz kardeşlerim? Eğer bir kimse inanmışsa gözleri açık bir kimse gibidir. Gözleri gören bir kimse, sağlıklı, gözlerinde problem olmayan bir kişi gibidir. Yok eğer peygamberi ve kendisine gelen mesajı değerlendirmeyip inanmazsa Allahu Teala'ya, o zaman da iki gözünü kaybetmiş olan, doğuştan veya sonradan iki gözünü kaybetmiş olan ama gibidir. Hiç gözleri görmeyen ama gibidir. Ya da o kişi kime benzer? Neye benzer? Karanlıklara ve aydınlıklara. Eğer peygambere tabi olmuşsa, Allah'a inanmışsa, gelen mesajı baş tacı etmişse, ilahi buyrukları, emir ve yasakları başım gözüm üstüne deyip baş tacı etmiş ise aziz kardeşlerim, bu durumda o nura ve ışığa teslim olmuş demektir. Aydınlık bir yerdedir. Onun hem bedeni, hem ruhu, hem aklı, hem zihni, hem dünyası, hem ahireti aydınlıktır. Yok eğer kendisine gelen peygamberi dinlememiş, ona itaat etmemiş, Hazreti Allah'a inanmamış ise, tarihte böyle insanlar çok, karanlıklar içerisinde kalmıştır. Karanlıklar, zifiri karanlıklar içerisinde kalmış, yolunu kaybetmiş, hem bedenen hem ruhen, aklen, zihnen, hem dünyası hem ahireti karanlıktır o kimsenin. Üçüncü benzetmesinde Cenab-ı Hakk'ın gölge, gölge ve yakısız, yakıcı sıcaklık arasında bir kıyaslama yapmıştı Cenab-ı Mevla ve bu ikisinin birbirine eşit olmadığını söylemişti. Bakınız, gölge ile yakıcı sıcaklık bir olmaz. Şimdi biz Karadeniz bölgesindeyiz. Türkiye'mizin akciğerleri diye tanımlanan ormanlık bir yerdeyiz. Ağacın kıymetini en iyi bilenlerdeniz. Değerini, kıymetini, Bu yeşil örtünün kıymetini en iyi bilenlerdeniz. Çünkü bize sağlamış olduğu temiz havayı soluyoruz. Temiz oksijeni soluyoruz, teneffüs ediyoruz. Bunu daha iyi bilen kimdir? Bizden daha iyi bilen, cıbır bir arazide yaşayan, değil mi? Bozkırda yaşayan, böyle ağacı olmayan, kayalık, kuru toprak, çorak bir arazide yaşayan kimse, sıcak altında, gölgesi olmayan bir yerde, muhitte, çevrede yaşayan kimse, ağacın değerini, kıymetini, gölgenin değerini, kıymetini bizden daha iyi takdir edecektir aziz kardeşlerim. İşte <clears throat> Cenab-ı Hakk'a inanmayan, kulaklarını tıkayan, gözlerini kapatan ve peygamberi tasdik etmeyen, peygambere tabi olmayan kimse sıcakta kalmış, kavurucu sıcaklarda kalmış kimse gibidir. Ama peygambere inanmışsa, gölgede oturan, serin gölgede oturan, etraf sıcak olmasına rağmen serin gölgede oturan kimse gibidir. Şimdi düşünün, hepimiz köylüyüz, rençberlik yaptık. Geçmişte dedelerimizden, babalarımızdan gördük. Şimdi tarlada çalışan bir insan, orak biçen, tırpan kullanan bir insan ne yapar? Sıcak altında çalışıyor. Onun için gölge ne demektir? Gölge ağacın altına oturmak, dinlenmek ne demektir? Ancak onu sıcaktan, çalışmaktan yanmış olan bir kimse bunu anlayabilir, söylediğimi anlayabilir. İşte Cenab-ı Hak gölge ile kavurucu sıcağın bir olmadığını bize haber veriyor. İnanmış olan kişi gölgeye oturmuş demektir. Güneşin kavurucu sıcağından kendisini korumuş demektir. Gölgeye kapağı attıysa rahat edecektir. Hem cismi, hem teni, hem ruhu, hem zihni, hem aklı dinlenecektir. Gölgede istirahat buyuracaktır, istirahat edecektir. Ama inanmamışsa cıscıbır bir arazide, çorak bir arazide, Ağustos sıcağının altında kalan bir kimseye benzer, inanmayan bir kimse. Kendisine yazık etmiştir. Gölgeyi tercih etmemekle, serin gölgeyi tercih etmemekle kendisine yazık etmiştir.
Son benzetmesinde aziz kardeşlerim, değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak ölülerle dirileri mukayese ediyor. وَمَا يَسْتَوِي الْاَحْيَاءُ وَلَا الْاَمْوَاتِ وَمَا يَسْتَوِي الْاَحْيَاءُ وَلَا الْاَمْوَاتِ. Ölülerle diriler asla aynı değildir. Bakın Cenab-ı Hakk'ın benzetmeleri, kavramları birbiriyle karşılaştırması çok müthiştir. Dinlemeye değerdir. Kerim kitabımız biz konuştuğumuz zaman çarşıda, pazarda, camide, mescitte, tarlada, bostanda Kerim kitabımız anlatılırken Kerim kitabımızın her ayeti dinlemeye değerdir. Baban mezardan gelip konuşsa dinlemeyecek misin? Dinlersin değil mi? Deden mezardan çıkıp gelse sen bir kenarda konuşur musun yoksa dedene mi kulak verirsin, babana mı kulak verirsin? Babanı dinlersin, dedeni dinlersin. Kim diyor Peygamber Efendimiz Hazreti Allah ile konuşmak istiyorsa kim konuşmak istemez? Herkes Hazreti Allah'la konuşmak ister. Diyor ki Peygamber Efendimiz Hazreti Ahmed-i Mahmud Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz. Kim Hazreti Allah'la konuşmak istiyorsa Kur'an okusun buyuruyor. Çünkü Kur'an okuduğu zaman Hazreti Allah'la konuşmuş olur buyuruyor mümin. Bir insan dese ki, yani bir ayet okusa, iki ayet okusa, üç ayet okusa, bir sayfa okusa, sonra dese ki ben bugün vallahi billahi tallahi Allah'la konuştum dese, biri de onu şikayet etse mahkemeye, bu adam kafayı yemiş, üşütmüş, hastadır, bunu ruh ve sinir hastalıkları bölümüne sevk etmek lazım. Çünkü ancak peygamber Allah'la konuşabilir. Peygamberin dışında hiç kimse Hazreti Allah'la konuşamaz. Bu adam konuştuğunu iddia ediyor. Ben Allah'la konuştum diyor. Yemin etse kefaret gerekmez. Çünkü bu haberi bize kim bildirdi? Hiç ömründe şakacıktan bile olsa bir defa yalan söylememiş, bir defa yalan konuşmamış, şakacıktan bile olsa. Muhammedül Emin ünvanını elde etmiş, kırk yaşına kadar toplum içerisinde en güvenilir insan olmuş, milletin getirip parasını teslim ettiği, canını, pulunu, parasını, malını teslim ettiği bir insan haline gelmiş Peygamber Efendimiz. O söylüyor, hele hele peygamber olduktan sonra, peygamber olmadan evvel böyle yüce bir ahlaka sahip olan bir kişi, peygamber olduktan sonra yirmi üç yıl muhatap olduktan sonra, vahye muhatap olduktan sonra, haşa ve kella, şakacıktan bile olsa bir defa haşa yalan söylemesi mümkün müdür? Değil elbette. Asla. Ne buyuruyor? Bir insan Allah ile konuşmak istiyorsa Kur'an okusun, mushaf okusun, Kerim kitabımızı okusun buyuruyor Peygamber Efendimiz. Allah razı olsun. Hepimiz de okumaya çalışıyoruz, dinlemeye çalışıyoruz. Güzel güzel inşallah. Bugün mübarek bir gün. Güneşin üzerine doğduğu en hayırlı güne kavuştuk. Şükürler olsun Yüce Yaradan'a, o Rahman'a, o Allah'a, o Rahim olan, Gaffar olan, Settar olan Yüce Allah'a hamdü senalar olsun. Bizlere böyle bir imkan bahşetti. Sülh-ü sükunet içinde abdest alıp, gusledip, abdest alıp, güzel elbiselerimizi giyinip, güzel kokular sürünüp, Allah'ın evlerinden bir eve şu mübarek günde gelmeyi bize nasip eyledi, oturmayı bize nasip eyledi, dinlemeyi bize nasip eyledi. Ne mutlu bize. Allah hepinizden razı olsun. Evet, demek ki Cenab-ı Hak aziz kardeşlerim, inananla inanmayanı bu sekiz kavram ile dört ayeti kerimede bizlere açık ve net bir biçimde sunuyor. İman yolunu tercih eden kimse gözleri net bir şekilde görene benzer. Gözlerinde arıza olmayan, karşısındaki nesneleri, objeleri, tabiatı, renkleri, ışığı net bir biçimde gören kimseye benzetiyor. Uzak yakın sorunu olmayan, bakın gözlük kullanmak zorunda kalmayan, uzak yakın problemi olmayan, hem uzağı hem yakını net bir biçimde gören kişiye benzer inanmış mümin Cenab-ı Hak katında. Ama inanmamışsa iki gözü de görmeyen ama kişiye benzetiyor inanmayanı. Çünkü inanmadığından dolayı iman fenerini eline almadığından dolayı o kişinin gözü ferifesti kesilmiş, ışığı sönmüş gibidir. Harap bir ev gibidir. Zifiri karanlık bir terk edilmiş metruk bir ev gibidir diyor. Ya da diyor, bakınız, karanlıklarla aydınlık diyor bir olmaz. Kişi inanmışsa, iman nurunu kalbine yerleştirmiş ise o kimse ışığa kavuşmuştur, aydınlığa kavuşmuştur. Adam ne diyor? Ben diyor münevver bir insanım, aydın bir insanım. Peki Hazreti Allah'a inandın mı?
Müslüman mısın? Mümin misin? Son peygambere iman ettin mi? Son kitaba iman ettin mi? Hayır, iman etmedim. Ama ben çok aydın bir insanım, münevver bir insanım. Sen Kerim kitabımıza göre, Hazreti Allah'a göre gözleri görmeyen ama ve karanlıklar içerisinde, zifiri karanlıklar içerisinde kalmış bir kimsesin. Sabahtan akşama kadar ışıklar içerisinde olduğunu, aydın olduğunu, münevver olduğunu iddia et dur. Beş para etmez. Velezzillu velel harur. Gölge ile kavurucu, yakıcı sıcak da bir olmaz. Cenab-ı Hak inanmış kimseyi gölgede her tarafı sıcak kavuruyor ama o meşe ağacının gölgesinde, elma ağacının, ceviz ağacının gölgesinde oturuyor. Koyu gölgeli bir ağacın altında oturan kişi rahat eder. Sıcaktan zarar görmez. Ne teni yanar, ne kafası bunalır, ne de sıkıntıya düşer. Hem bedeni, hem ruhu, hem aklı, hem zihni rahat eder. Çünkü gölgede oturmaktadır. Ötekiler gibi kavurucu, yakıcı sıcağın altında değildir. Üzerinde gölgeli bir ağaç vardır. Evet, o zaman inanmayanlar cıbır bir arazide, çorak bir arazide kalmış, güneşin kavurucu sıcağında yanan bir kimseye benzer inanmayan kimse. Ve Cenab-ı Hak son benzetmesinde inanmayanları ölülere benzetmektedir. İnanmış olanları da dirilere benzetmektedir. Diriyle ölü aynı olur mu? Tamam, ruhumuz ölmüyor ama Cenab-ı Hak Azrail aleyhisselam bize geldiğinde kırk sene, elli sene, yüz sene kullandığımız dış organlarımızı, iç organlarımızı, beş duyu organımızı artık kullanamıyoruz. Gözün var ama görmüyor, kulağın var ama işitmiyor, burnun var ama koku almıyor, dilin var ama tat almıyor, konuşamıyorsun. Tenin var ama, bedenin var ama hissetmiyor. Ne soğuğu hissediyor, ne sıcağı hissediyor. Elin ayağın var ama kalkıp yürüyemiyorsun. Her zaman gittiğin dükkana gidemiyorsun. Her zaman açtığın dükkanı açamıyorsun. Her zaman çalıştığın bahçede çalışamıyorsun. Her zaman gittiğin bostana gidemiyorsun. Ben misafirliğe gideyim, misafirler bana gelsin. Böyle bir imkana sahip olamıyorsun. Öldüğün zaman bütün bunların hepsi bitiyor, sona eriyor. Ne zamana kadar? Mahşer gününe kadar, kıyamete kadar.
İşte diyor Cenab-ı Hak, peygamber kendisine geldiği halde, peygamber kendisine gönderildiği halde, peygambere iman etmeyen, Yüce Allah'ın emirlerine, yasaklarına uymayan, onları baş tacı etmeyen kimse, mezarlıkta yatan ölüler gibidir. Ama diyor, peygambere inanmışsa, Yüce Allah'ın emir ve yasaklarını baş tacı etmiş ise, o kimse dipdiri olan, canlı olan bir insana benzer. Cenab-ı Hak bizleri aziz kardeşlerim, peygambere tabi olanlardan, kitaba tabi olanlardan eylesin. Sırat-ı müstakiminden bizleri ayırmasın. Bizleri ama olanlardan, kalp gözü kör olanlardan, zaten Kerim kitabımız bundan da bahsediyor. Dikkat ediniz ki vücuttaki, bedendeki kafa gözleri kör olmaz. Asıl kör olan gönül gözleridir. Gönül gözümüz açık olduktan sonra kafa gözümüzün kör olması, ama olmamız bize zarar vermez. Ancak adam Cenab-ı Hakk'a gönül gözünü kapatmış ise kafa gözleri fal taşı gibi açık da olsa bir işe yaramaz. Cenab-ı Hak bizleri hem kalp gözleri hem kafa gözleri görenlerden eylesin. Hak ve hakikati görenlerden eylesin. Hak ve hakikata sırtını dönenlerden eylemesin. Bizleri aydınlığa çıkanlardan eylesin. Bizleri karanlıklarda kalanlardan eylemesin aziz kardeşlerim. Bizleri gölgelikte oturanlardan, sıcak altında pişenlerden eylemesin. Bizleri gölgede oturanlardan eylesin. Ve bizleri ölülerden değil dirilerden eylesin. Kendi kastettiği, murad ettiği dirilerden eylesin. Ve kendi kastettiği, murad ettiği ölülerden eylemesin bizleri Cenab-ı Hak. Aziz kardeşlerim, ezan-ı Muhammedi'nin vakti yaklaştı. İki dakikamız var. <clears throat> Burada gelin isterseniz hep beraber Filistin'deki, Gazze'deki kardeşlerimize ve kahraman ordumuza, Mehmetçiğimize bir dua yaparak bu haftaki sohbetimizi sonlandıralım, nihayetlendirelim. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel alemin, Filistin'deki kardeşlerimize, Gazze'deki kardeşlerimize, oradaki vilayetlerde yaşayan kardeşlerimize, bombardıman altında inim inim inleyen o sabi sübyan yavrularımıza, yaşlı olan büyüklerimize, teyzelerimize yardım eyle. Ya Rabbel Alemin, Filistin'deki din kardeşlerimize yardım eyle. Ya Rabbi, beton blokların altında kalmış, ezilmiş, vefat etmiş olan, yanmış, kavrulmuş olan, ezilmiş olan kardeşlerimize Ya Rabbi sen yardım et. Onları eğer orada hayatta iseler onların kurtarılmasını nasip eyle. Kendilerine gönderilen refah kapısından gönderilen, Mısır tarafından gönderilen, tırlarla gönderilen, uçaklarla gönderilen gıda yardımlarını, ilaç yardımlarını en kısa zamanda kendilerine ulaştırmayı onlara nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, sen onlara rahmetinle, şefkatinle, merhametinle muamele eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. <clears throat> Kuzey Irak'ta ve Suriye'de savaşan, orada memleketimizin çakıldaşına göz dikmiş olan, içerideki ve dışarıdaki düşmanlara fırsat verme Ya Rabbi. Şehit düşmüş olan polislerimize, kahraman Mehmetçiğimize, askerlerimize sen merhametinle muamele eyle Ya Rabbi. Bütün şehitlerimizin, şühedanın ervahı için, Allah rızası için El Fatiha.